Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün on beş Haziran iki bin yirmi beş günlerden pazar. Borçka'dayız. Burada bir köye geldik. Hava serin arkadaşlar. Serin bir hava var. Hava yağmurlu, bulutlu. Görüyorsunuz evet arkadaşlar. Karşıdaki köyü görüyorsunuz.
Sen ne videosu çekiyorsun?
Evet arkadaşlar.
Burada çekmek yasak.
Burası Borçka arkadaşlar.
Çekmek yasak burada.
Gördüğünüz gibi hava kapalı, sisli arkadaşlar. Biraz yağmur yağıyor. Evet. Borçka güzel bir yer. Artvin'e otuz kilometre uzaklıkta. Yeşille, doğayla iç içe bir yer. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sis çökmüş dağlara. Şu an İzmir, Antalya sıcaktan kavrulurken Borçka'ya yağmur yağıyor. Evet. Burası bir köy yolu. Gördüğünüz gibi karşıdaki bir tane daha köy var.
Orası.
Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşille iç içe bir yer. Karadeniz zaten hep yeşildir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir yer Borçka. Borçka'ya gelin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Evet.
Eren'e e, Artvin ters geldi. O yüzden başı döndü. Şimdi de Kalıköy'deyiz. <laughs> Şu anda güzel bir yerdeyiz. Çamurlu.
Evet arkadaşlar. Gezimiz şu an bitiyor. Sonra görüşürüz.